Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde elektriksel alan konusunu işleyeceğiz. Noktasal yükün D uzaklıktaki elektrik alanı. Bir elektrik yükünün çevresinde yükün diğer cisimlere elektriksel kuvvet uygulayabildiği bölgeye biz elektriksel alan diyorduk. Bir, bir yükün bir noktada oluşturduğu elektrik alanının büyüklüğü yükün o noktadaki birim yük pozitif yüke uyguladığı kuvvete eşittir. Yani biz elektriksel kuvveti tanımlarken demiştik ki yüklü iki cismin birbirine uygulamış olduğu itme ya da çekme kuvvetiydi. Diyelim ki iki tane artı yüklü cismimiz vardı bizim. Bunlar birbirine bir itme kuvveti uyguluyordu. Ve bu kuvvetin büyüklüğünü bulurken biz yükleri çarpıp uzaklığın karesine bölüyorduk. Elektriksel alanda ise yüklü bir cismin bir noktaya uyguladığı itme ya da çekme kuvveti olarak karşımıza çıkıyor. Yani şurada bizim bir noktamız olsun ve e, burada da artı yüklü bir cismimiz olsun. Noktanın yükünü biz daima artı bir olarak kabul edeceğiz. Dolayısıyla artı yüklü cisim e, bu noktaya uyguladığı itme kuvveti dışarı doğrudur. Dolayısıyla bizim elektrik alanımızın dışarı doğru olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan bunlardan bahsedeceğiz. O halde elektrik alanın büyüklüğünü bulurken biz hani e, kuvvette biz ne demiştik? Yükleri çarpıyorduk, uzaklığın karesine bölüyorduk. E, burada yükün bir tanesi artı bir birim olduğuna göre elektrik alanımızın büyüklüğünü K çarpı Q bölü D kare ifadesiyle buluyoruz. Yine elektriksel kuvvette olduğu gibi elektriksel alanımızın da e, vektörel bir büyüklük olduğunu söyleyebiliriz buradan. Elektriksel alanı E ile, e, işte elektrik yükünü Q ile, kuvveti F ile gösterdiğimizde biz e, elektrik alanın birimini Newton bölü Coulomb olarak söyleyebiliriz. Elektriksel alanla ilgili işlemlerimizi yaparken de yine vektörel işlem yapacağımızı şimdiden söyleyelim. Artı Q yüklü bir cismin bir noktaya uyguladığı elektrik alan dışa doğrudur. Ya da eksi yüklü cismin bir noktaya uyguladığı elektriksel alan içe doğrudur diyebiliriz arkadaşlar. Elektrik alan çizgileri gözle görülmeyen fakat cisim konulduğunda fark edilebilen çizgilerdir. Yani elektriksel alan çizgileri diye çizgilerimiz yok ama üzerimize yaptığı etkiden faydalanarak biz bunların varlıklarını söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla pozitif yüklü cisimlerde dışa doğru bir elektriksel alan, yükten dışarı doğru bir elektriksel alan, negatif yüklü cisimlerde ise içe doğru bir elektrik alanla karşılaşacağız. Birden fazla yükün elektrik alan çizgilerini bulurken de diyelim ki iki tane artı yüklü cismimiz var. Biz demiştik ki artı yüklü cisimlerde elektriksel alanın yönü dışa doğrudur diye. İki tane artı yüklü cismimizi yan yana koyduğumuz zaman bunların çizgilerinin birbirini kesmediğini, daha doğrusu sonsuzda kestiğini kabul ediyoruz. Dolayısıyla çizgilerimiz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ee, biri artı biri eksi ise de bu sefer artıdan çıkıp eksi de son bulan çizgiler şeklinde karşımıza çıkacak. Yani artı yüklü cisimlerde oklar dışarı doğru, eksi yüklü cisimlerde ise içeri doğru olduğunu söyleyebiliriz.
Elektriksel alan çizgilerinin bazı özellikleri var. Bunlardan birincisi elektrik alan çizgileri birbirini hiçbir zaman kesmezler. İkincisi her zaman pozitif yükten dışarı, negatif yükten içeri doğru olduğunu söyleyebiliriz. Sıklaştıkları yerde elektrik alan şiddeti daha fazla. Cisimlerden dik olarak çıkıp cisimlere dik olarak girdiklerini söyleyebiliriz yine. Beşinci özelliğimizde ise herhangi bir noktanın elektrik alan vektörü o noktadan geçen elektrik alan çizgisine teğettir. Ve altıncı özelliğimizde elektrik alan çizgilerinin sayısı yük büyüklüğüyle doğru orantılıdır diyebiliriz. Yani çizgi sayısı ne kadar fazla ise o bölgedeki elektrik alanımızın büyük olduğunu söyleyebiliriz ya da yük miktarının fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bazı kavram yanılgılarımız var bununla ilgili. Elektrik alan çizgileri iki boyutludur mesela birincisi. Elektrik alan çizgileri elektriksel alanın büyüklüğü ve yönü hakkında bilgi verir. Elektrik alan çizgileri fiziksel olarak olmayan modellerdir. Az önce de söylemiştik, böyle çizgilerimiz yok. Sadece his, daha doğrusu yaptıkları etkiyle biz bunları algılayabiliyorduk. Bu çizgiler genellikle kitaplarda, tahtada, ekranda kolaylık sağlaması için iki boyutlu çizilirler. Elektriksel alan üç boyutlu olduğu için elektrik alan çizgileri de üç boyutlu gösterilmesi elektrik alanı temsil etme derecesini arttırır. Fakat sayfa düzleminde göstermek bunu biraz zor. İkinci kavram yanılgımız, elektrik alan çizgileri herhangi bir noktada başlayıp sona erebilir. Elektrik alan çizgilerinin istenilen herhangi bir noktadan başlatılabileceği ve sonlandırılabileceği düşünülebilir. Artı ve eksi yükler yan yana olduğunda bu doğru olabilir. Fakat artı yük tek başına olduğunda elektrik alan çizgileri sonsuzda sonlanır. Eksi yük tek başına olduğunda da yük bulunmayan bir noktadan başlayıp eksi yükte sonlanır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, eğer birden fazla yükümüz varsa bunların bir noktada oluşturduğu bileşke elektrik alanı bulurken yine Q bir yükünün o noktada oluşturduğu elektriksel alanı ve Q iki yükünün o noktada oluşturduğu elektriksel alanı bulacağız. Ve ikisinin vektörel toplamını yaparak biz işlemin sonucunu bulmaya çalışacağız. Birazdan örneklerimizde bunlardan bahsedeceğiz. Bir yükün elektrik alan çizgileri, elektrik alan çizgileri işte az önce de söylemiştik, pozitif yükten dışarı doğru, negatif yükte ise içeri doğrudur diye. Şekilde de bunları görebiliyoruz. Yani artı yüklü cisimde elektrik alan çizgileri dışarı doğru, eksi yüklü cisimde ise elektrik alan çizgilerimiz içe doğru olduğunu söyleyebiliriz. Örneklerimize geçecek olursak birinci örneğimizde diyor ki bize X, Y, Z yüklerinin elektrik alanları yönleri şekildeki gibidir. Buna göre X, Y, Z yüklerinin cinsi nedir diyor. X cismine baktığımız zaman elektrik alan çizgilerinin dışa doğru olduğunu görüyoruz. Biz demiştik ki artı yüklü cisimlerde elektrik alan dışarı doğrudur. O zaman birinci cismimizin artı olduğunu söyleyebiliriz. İkincisinde bu sefer elektrik alan çizgileri içe doğru, o zaman bunun eksi olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncüsünde de dışa doğru, o zaman bunun da artı olduğunu söyleyebiliriz bu sorumuzda. Yani X artı, Y eksi, Z artı olacak.
İkinci sorumuzda şekildeki gibi yan yana konulmuş yüklü X, Y, Z cisimlerinin elektrik alan çizgileri nasıldır diyor. Yan yana konulduklarında biz demiştik ki artı yüklü cisimden dışa doğrudur. Yani şöyle olacaklar ve bunlar birbirini kesmeyecekler demiştik. Şu şekilde. Burada da artı yükten eksi yüke doğru olacağını söylemiştik. Yine şurada da bu şekilde karşımıza çıkacak. Evet. Yük miktarı artı on iki çarpı on üzeri eksi beş kulon olan noktasal K cisminin A noktasında oluşturduğu elektrik alanın yönü ve şiddetini bulunuz diyor bize. A noktası bir e, nokta olduğu için buranın yüküne biz hemen artı bir birim diyeceğiz. Çünkü bir noktanın yükünü artı bir birim olarak kabul ediyorduk. Artı yüklü cisim artı yükü iter diye düşündüğümüz zaman burada dışarı doğru bir elektrik alanımız oluşacak. Yani elektrik alanımızın yönü sağ tarafa doğru olduğunu söyleyebiliriz. Büyüklüğünü bulurken de elektriksel alanın büyüklüğünü bulurken aynı kuvvette olduğu gibi hani yükleri çarp uzaklığın karesine böl demiştik ya. Burada yükün bir tanesini artı bir birim aldığımız için dolayısıyla elektrik alan formülümüz K Q bölü D kare olarak karşımıza çıkacak. K'nın yerine dokuz çarpı on üzeri dokuz yazıyoruz. dokuz çarpı on üzeri dokuz. Q'nun yerine verilen değerimiz kaçtı? on iki çarpı on üzeri eksi beşti. on iki çarpı on üzeri eksi beş bölü uzaklık iki metre olarak verilmiş. Karesini aldığımızda dört olarak karşımıza çıkar. Buradan şu on iki ile dördü sadeleştirdiğimizde üç kalacak. üç kere dokuzun yirmi yedi çarpı on üzeri dört olarak işlemin sonucunu bulacağız. Evet, elektriksel alanımızın büyüklüğü yirmi yedi çarpı on üzeri dört ve yönü ise sağa doğru olduğunu rahatlıkla burada söyleyebiliriz. Bir diğer sorumuzda yük miktarları sekiz otuz iki olan K L cisimlerinin bulunduğu şekildeki sistemde A noktasındaki toplam elektriksel alan sıfırdır. Buna göre X bölü Y oranını bulunuz diyor. Hatırlarsanız kuvvet konusunu anlatırken demiştik ki yükün kareköküyle orantılıdır uzaklık diye. Burada da aynı yöntemi kullanabiliriz. Ama isterseniz öncelikle uzun yolundan bakarsak K'nın A noktasına uyguladığı elektrik alanı bu tarafa doğru olacak. Bu bizim K cismimizin uyguladığı elektrik alan. Aynı şekilde L'nin A noktasına uyguladığı elektrik alan yine bu tarafa doğru olacak. Ve bunların ikisinin büyüklüklerinin eşit olması gerekiyor. Hemen eşitliği yazarsak işte K çarpı sekiz Q bölü aradaki uzaklık x kare eşit olacak. L'nin uyguladığı elektrik alan K çarpı otuz iki Q bölü Y kare diyeceğiz buraya. Ve bundan sonrası sadeleştirme. Matematiksel işlemlerimizi yaptığımızda bakın K'lar gidecek. sekizde otuz iki sadeleşecek. Burada bir, burada dört kalacak. Her iki tarafın karekökünü aldığımız takdirde bir bölü x eşittir iki bölü y olacak. Bize x bölü y'yi soruyordu. X bölü y oranı da bir bölü iki olarak karşımıza çıkacak. Birinci yöntemimiz buydu. İkinci yöntemde şunu yapabilirsiniz. Direkt şuradaki yükleri sadeleştirebilirsiniz. Karekökünü alabileceğiniz bir sayıya dönüştürebilirsiniz. bire dört olur. birin karekökü bir olduğu için şuraya bir birim, dördün karekökü de iki birim olduğu için şuraya da iki birim derseniz x'in direkt bir bölü iki olarak elde edebilirsiniz. Bir diğer sorumuzda da eksi yük, Q yüklü K cisminin A B noktalarında oluşturduğu elektrik alanlar E A ve E B'dir diyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor bize. <clears throat> Şimdi yükümüz eksi olduğuna göre A noktasında bir çekme kuvveti oluşacak diyebiliriz. Yani bu tarafa doğru bir elektrik alanla karşılaşacağız. B noktasında da yine eksi yüklü cisme doğru olacağı için elektrik alanımız bu tarafa doğru bir elektrik alanla karşılaşacağız. Yani bunlar aynı yönlüdür ifadesi yanlış olur burada. E A bölü E B oranı dörttür diyor bize. Biz e, elektrik alanı bulurken yük bölü uzaklığın karesi demiştik. O zaman A'daki elektrik alanımız yük Q diyelim. Bölü uzaklığın karesi D kare. B'deki elektrik alanımız ise yük bölü uzaklığın karesi yani dört D kare olacak. E, sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman işlemin sonucunun dört olarak çıktığını görüyoruz. Yani ikinci ifademizin doğru olduğunu söyleyebiliriz. K cisminin yükü artı Q yapılırsa E A değişmez diyor. Evet, E A büyüklük olarak değişmez ama e, artı yüklü yaptığımız zaman bu sefer elektrik alanımız dışarı doğru olacağı için vektörel olarak değişecek. Dolayısıyla E A değişmez ifadesi, vektörel olarak E A değişmez ifadesi yanlış bir ifade olarak karşımıza çıkacak. Yani cevabımız yalnız iki olur. Yük miktarı artı on altı eksi dokuz olan K L cisimleriyle kurulan şekildeki sistemde L cisminden kaç D uzaklıkta elektrik alan sıfırdır diyor. Hatırlarsanız kuvvet konusunda da bununla ilgili bir kaç soru çözmüştük. Demiştik ki eğer cisimler zıt işaretliyse dışarıda bir yere, aynı işaretliyse aralarında bir yere bir cisim bırakırsak dengede kalır diye.
Yine mesela şuraya bir nokta belirlediğimiz zaman e, K cisminin şu tarafa doğru bir elektrik alanı, L cisminin de bu tarafa doğru bir elektrik alanı oluşacağı için bunların bileşkesinin sıfır olma ihtimali yok. O zaman yine kuvvetteki gibi yüklerin dışında, cisimlerin dışında ve küçük yüke yakın olan bir tarafa koymamız gerekiyor bizim e, noktayı. Dolayısıyla şurayı bir silelim. Kısa yoldan yapacak olursak bakın şu dokuzun karekökü üçtür. Şuraya üç x deriz. on altının karekökü dörttür. Şuraya dört x deriz. Dolayısıyla üç x dört x farkına baktığımız zaman şurası x. Yani D mesafesi direkt x'tir. O zaman L cisminin noktaya uzaklığı üç D olur. Bize L cisminden kaç D uzağa konulması gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla üç D olarak yazabiliriz. Uzun yoldan da çözebiliriz bu soruyu. Direkt olarak şunu söyleyeceğiz. on altı bölü işte, e, x'in karesi, bunun buraya olan uzaklığına x kare diyeceğiz. Eşittir. E, üç, e, dokuz bölü, o zaman burası ne olacak? X eksi d. X eksi d'nin karesi olur. Şöyle bir daha belirtelim orayı. Şurayı bir silelim. Şurada bir noktamız olacak. Elektrik alan sıfır. Şuraya biz x dediğimiz takdirde şurası ne olacak? X eksi d olacak. Aslında direkt şuraya da x diyebilirdik. Neyse, yaptık bir kere. Karekökünü alacağız iki tarafın. dört bölü x eşittir üç bölü x eksi d. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x'in dört D olduğunu bulacağız. Bize L'ye olan uzaklığı soruluyor. L'ye olan uzaklığını da direkt üç D olarak elde edebiliriz altıncı sorumuzda. Yedinci sorumuzda yük miktarları Q K ve Q L olan K ve L cisimleri aynı düzlemde bulunmaktadır. O noktasındaki toplam elektrik alan sıfır olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor bize. O noktasındaki elektrik alan sıfır olduğuna göre birininki sağa doğrudur, birininki sola doğrudur diyebiliriz burada. Yani e, eğer ikisi de artıysa K'nınki dışa doğru, yani sağa doğru, L'ninki de sola doğru olur. İkisi de eksi ise Bu sefer K'nınki içe doğru, L'ninki bu tarafa, yani sağa doğru olacağını söyleyebiliriz. Yani buraya bakarak biz K ve L cisimlerinin aynı işaretli olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü altıncı sorumuzda da demiştik. Eğer aynı işaretliyseler arada bir yerde elektrik alan sıfır olur. Zıt işaretliyseler dışarıda bir yerde. Dolayısıyla O noktası burada K ve L cisimlerinin arasında kaldığına göre demek ki bizim K ve L cisimlerimizin işaretleri aynı. O halde birinci maddemizin doğru olduğunu söyleyeceğiz. D bir D ikiden büyükse Q K Q L'den büyük. Biz ne demiştik? Yük bölü uzaklığın karesi. Evet, yükün büyüklüğüyle uzaklık doğru orantılı. Daha doğrusu uzaklığın karesiyle doğru orantılı olduğu için ikincisi de doğru. Eğer K'nın değeri L'ye eşitse, K'nın yük miktarı L'ye eşitse aradaki uzaklıkların da eşit olması gerektiğini söyleyebiliriz yedinci sorumuzda da. Yani üçü de doğrudur diyebiliriz bu soru için. K ve L parçacıklarının O noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alan kaç Newton bölü kulondur? K cismimiz artı yüklü. Artı yüklü cismin elektrik alanı dışa doğruydu. Yine L cismi de dışa doğru. Hemen burada elektrik alanı bulacağız. Formülümüz K çarpı Q bölü D kareydi. Önce K'nın elektrik alanını bulalım. K'nın elektrik alanını bulalım önce. dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı yük miktarı dört çarpı on üzeri eksi yedi bölü aradaki uzaklığın karesi dokuz. Şu dokuzları sadeleştirdiğimiz zaman buradan dört yüz olarak karşımıza çıkacak K'nın elektrik alanı. L'ninkine baktığımız zaman da o da dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı dört çarpı on üzeri eksi yedi bölü uzaklığın karesi dediğimiz zaman dört alıyoruz. dörtler sadeleşirse bunun da dokuz yüz olduğunu görüyoruz. O halde ikisinin arasında bir yerde bizim bir elektrik alanımız oluşacak. Yani şurası dört yüzmüş. Burası dokuz yüzmüş. Ondan sonra ikisinin hipotenüsten gidersek işlemin sonucunu rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Bir bakalım cevabımız ne olacakmış. yüz kök doksan yedi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Tabi bu tarz işlemler biraz can sıkıcı. Şunların ikisini ne yapacağız? Üçgende Pisagor'u bulma yönteminden hesaplayacağız. Yani dört yüzün karesi artı dokuz yüzün karesi.
Dokuzuncu sorumuz. <clears throat> Yük miktarları on iki ve eksi dört olan K L yüklerinin X ve Y noktalarında oluşturdukları bileşke elektrik alanların oranını soruyor bize. K'nın burada oluşturduğu elektrik alan sağa doğru, L'nin oluşturduğu elektrik alan o da sağa doğru olacak. Dolayısıyla X noktasındaki elektrik alanını bulurken toplama işlemi yapacağım. Hemen yük bölü uzaklığın karesinden on iki bölü dört diyebilirim buraya. Artı L'ninki de yük bölü uzaklığın karesinden dört bölü bir diyeceğiz. Şuradan üç gelecek, buradan da dört gelecek. Toplamları ne olacak? yedi. Geldik Y noktasına. Y noktasına baktığımız zaman L'ninki içe doğru, K'nınki dışa doğru. Demek ki bulunan değerler çıkarılacak. Hemen Y noktasındaki elektrik alanı buluyorum. on iki bölü K'nın buraya olan uzaklığı dörttür. dördün karesi on altı olacak. Eksi diyorum çünkü ikisini çıkaracağımızı söylemiştik. dört bölü D bir, birin karesi bir. Buradan üç bölü dört eksi dört on üç bölü dört olarak çıkacak. İşlemin sonucunun eksi çıkması çok önemli değil burada. Büyük olan L'nin uyguladığı elektrik alandır. Küçük olan X'in uyguladığı elektrik alan. Bize büyüklüğü lazım. Bunun büyüklüğünü alacağımız için direkt yedi bölü on üç bölü dört diyeceğim. İşlemin sonucu buradan yirmi sekiz bölü on üç olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet. onuncu sorumuz. İşte yükleri vermiş bize K ve L cisimlerini, O noktasındaki elektriksel alanın büyüklüğünü soruyor bize. Bu işlemleri de çok sevmemekle beraber bakacak olursak K'nın buraya uygulayacağı elektrik alan bu tarafa doğru, L'nin uygulayacağı elektrik alan bu tarafa doğru. Ee, yine yük bölü uzaklığın karesi diyeceğiz. Başına K sabitini koyacağız. Yapalım bakalım. dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı sekiz çarpı on üzeri eksi dokuz bölü uzaklığımız iki idi. ikinin karesi dört alınacak. Şunlar birbirini götürsün. yetmiş iki bölü dört on sekiz olarak burayı bulacağız. Diğerini bulurken de yine dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı yirmi dört çarpı on üzeri eksi on, e, eksi dokuz bölü uzaklığımızın karesi üç metreydi dokuz. Şunlar sadeleşecek. Şunlar birbirini götürecek. Burayı da yirmi dört olarak bulacağız.
Bu bir üç dört beş üçgenine benziyor. Bir kenarı on sekiz, diğer kenarı yirmi dört ise bakın on sekiz altının üçün altı katı, bu dördün altı katı, o zaman hipotenüsümüz beşin altı katı olan otuz olacak diyebiliriz. Yani cevabımız otuz olur diyebiliriz bu soruda. on birinci sorumuzda artı on altı Q ve eksi üç Q yüklü iki tane cismimiz var. Bunların bileşke elektrik alanının yönünü soruyor bize. Hemen yük bölü uzaklığın karesi yaparsak bakın yükümüz on altı, uzaklığımız dört. on altı bölü on altıdan buradan bir bir değerini buluruz. Bir birimlik bir elektrik alan uygulayacak bu. E diğerine baktığımız zaman yük bölü uzaklığın karesinden üç bölü dokuz, yani bu da bir bölü üç. E, o halde ben buna E dersem diğerinin üç E olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman bizim elektrik alanımız sağa doğru üç E ve şurada elektrik alan içe doğru, burada da dışa doğru olacak. Aşağıya doğru E olduğunu söyleyebiliriz. üçe bir, üçe bir vektör olarak da ikiyi gösterebiliriz burada. X'i üç, Y'si bir olan vektörümüz iki vektörümüzdür. Cevabımız iki olacak. on ikinci sorumuzda K'nın L'ye oranı soruluyor bize. Arkadaşlar kuvvette de bunlardan bahsetmiştik. K'nın M'ye uygulayacağı elektrik alan bu doğrultuda olacak. Bakın. Ya şu tarafa doğru ya da bu tarafa doğru. L'nin M'ye uygulayacağı elektrik alan da bu doğrultuda olacak. Dolayısıyla hemen vektörün ucuna gidecek olursak buradan ne yapıyorduk? Şuraya bir paralel çiziyorduk. Şu eksene, K M eksenine paralel çiziyorduk. Bu bizim L'nin uyguladığı elektrik alan. Bu E L. Aynı şekilde şuraya bir tane paralel çizdiğimiz zaman da şu da bizim K'nın uyguladığı elektrik alan. Dikkat ederseniz L'nin uyguladığı elektrik alan dışa doğru, demek ki bu artı yüklü. M'nin uyguladığı elektrik, M'ye uygulanan elektrik alan K tarafından kendine doğru olduğuna göre K'nın işareti de eksi olacak. Şurası altmış derece. O zaman şurası otuz derece olur. otuz derecenin karşısına bir diyeceğiz. Şu birdir, şu ikidir. Bu bize lazım değil, bu çok önemli değil. Şu bir dediğimiz L'nin elektrik alanıdır arkadaşlar. Bakın şurada bir tane üçgenimiz var. Şöyle. Ya da aynı şeyi buraya da söyleyebiliriz. Şuraya altmış derece dediğimiz anda şurası otuz derecedir. otuz derecenin karşısına bir dersem hipotenüs iki olur. Yani K'nın M'ye uyguladığı elektrik alan ikidir. L'nin M'ye uyguladığı elektrik alanın büyüklüğü bir birimdir diyebiliriz.
Yine şurada otuz derecenin karşısına x dersem şuranın iki x olduğunu söyleyebiliriz. Bunları niye söylüyoruz? Çünkü yük bölü uzaklığın karesinden gideceğiz. iki birimlik elektrik alan şurada K'nın M'ye uyguladığı elektrik alanın büyüklüğüydü. Hemen K'nın yükü bölü K'nın uzaklığı dört x kare olacak. Diğeri de L bölü x kare olacak. İkisini taraf tarafa böldüğümüz takdirde x kareler birbirini götürecek. Şunu karşıya attığımızda K'nın L'ye oranını sekiz olarak elde ederiz. Ama K'nın eksi L'nin artı olacağını söylediğimiz için işlemimizin sonucu eksi sekiz olarak karşımıza çıkacak on ikinci soruda da. Şuradaki işlemi bir daha tekrarlayayım. Ondan sonra geçeceğim soruyu. İşlemlerini yapmayacağım. Sadece çizimini göstereceğim tekrar. Bakın bu bizim E değerimiz bileşke elektrik alandır. K'nın M'ye uygulayacağı elektrik alan şu doğrultuda olması gerekiyor. Yani M'den dışarı doğru ya da yukarı doğru olması lazım. L'nin de uygulayacağı elektrik alan bu tarafa doğru olacak. Yani şu doğrultu üzerinde olacak. Burada yaptığımız olay şuydu. Elektrik alanımızın, bileşke elektrik alanımızın ucundan vektörü bileşenlerine ayırma gibi düşünebilirsiniz. Zaten işlem o olacak. Şu eksene bir tane paralel çiziyorsunuz. Çizdiğiniz takdirde şurası sizin bir bileşeniniz oluyor. Bu K'nın M'ye uyguladığı elektrik alan. Aynı şekilde diğerine paralel çizerseniz bu da diğer bileşeniniz oluyor. Siz E'yi bileşenlerine ayırmış oluyorsunuz. E burası otuz derece olduğuna göre şurası doksan dereceydi. doksan, e, otuz derecenin karşısına x dersek şurasının iki x olacağını söyleyebiliriz. Yani şu büyüklük iki x, şu yatay büyüklükte x olarak aldığımız takdirde elektrik alanı buluyoruz. Uzaklıkları da ki şuradaki otuz altmış doksan üçgeninden şuraya D dersiniz. Burası iki D olacak. K ile L arasındaki uzaklık bize lazım olmayacağı için onu kullanmadık. Evet. on üçüncü sorumuzda K L'nin yük miktarları soruluyor. Burada elektrik alanı bileşenlerine ayırdığımız zaman bir bileşenimiz bu. Diğer bileşenimizin bu olduğunu söyleyebiliriz. İşlemini yapmayacağım. Sadece nasıl yapıldığını söyleyeceğim size. Burada bir elli üç derece var. elli üç dereceyi gördüğümüz anda bu bir üç dört beş üçgeni olduğunu söyleyebiliriz. Hipotenüsümüz yüz olduğuna göre altmış seksen yüz üçgeni olacak. elli üçün karşısı olan şu seksenmiş.
Bu da altmış olarak karşımıza çıkacak. Bundan sonrası K Q bölü D kare formülünü kullanarak yapabileceğimiz şeyler arkadaşlar. Birincisini getirip altmışa eşitleyeceksiniz. K'nın yerine dokuz çarpı on üzeri dokuz, yükün yerine bilmediğimiz için Q diyeceğiz. Uzaklıkta üçün karesi olarak karşımıza çıkacak. Buradan birinci ve ikinci yükü bulabilirsiniz. Ben bununla uğraşmayacağım. Cevaplar birincisi K'nın yükü altı çarpı on üzeri eksi sekiz, L'ninki de sekiz bölü dokuz çarpı on üzeri eksi sekiz olarak karşımıza çıkacakmış.